Lay la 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 lay lay la lay la lay. Gitmedik mi biz senin uğruna, gitmedik mi biz senin uğruna Silivri'ye, Gazi'ye, Edirne'ye, Tabya'ya gitmedik mi? Çekmecem senin uğrunda deplasmanda, senin için yollarda deplasmanda, her zaman uğrunda giydik yine poları, taktık yine atkıyı, bırakmadık hiçbir zaman biz armayı. Müptezeliz, bordo mavi beyaza müptezeliz. Verseler milyarları satmayız biz armayı. Çekilen cefaları kalplerimize kazıdık biz aşkımızı. La lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay, la lay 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 la lay la lay, lay la lay la lay.